Hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler Mağazası'ndan Özgen.
Efendim, vatandaşlarımız gün içerisinde acıktığı için akşam yemeğini geçiyor ve aşırı derecede yemek yemek zorunda kalıyor ve arkasından da hazımsızlık geçiriyor. Bu konu için nasıl bir bitkisel çözüm üretebiliriz?
Şimdi hazımsızlık her yaştan insanın karşılaştığı bir problem malum. Özellikle akşam yemeğini çok fazla kaçırdığımızda ister istemez bir vücutta bir şişkinlik, bir hazımsızlık oluyor midede. Bunun için hani o anlık böyle mideyi rahatlatacak bir fincan zencefil çayı veyahut da işte tarçın kabuğundan hazırlanan bir fincan çay. Nar çiçeği yine hazımsızlık problemine çok bize fayda eder. Aynı sefa çiçeği ve bir de yine böyle bitkilerden düşünürsek meyan kökü lif halinde. Hani bunlardan böyle ufak azar azar böyle bir karışım hazırlayıp hepsini beraber de içebiliriz. Ilık, sıcak veya buzdolabına bekletip bir şerbet haline getirip onu soğuk olarak da içebiliriz. Hiçbir zarar olmaz. Hazımsızlığın giderilmesine aksine bize faydası olur. Veyahut da tek tek bu bitkilerden işte herhangi birinden bir tanesinden her akşam günde bir kez içilmesi yeterli olur. O yemeklerde işte akşam yemeğini çok kaçırdığımızda ortaya çıkan o hazımsızlığın, mide şişkinliğinin veya işte yediğimiz yemeklerin türünden kaynaklı oluşacak olan asit fazlalığının ortadan giderilmesine bize yardımcı olacaktır. Bir de bunların haricinde kudret narı hazımsızlık probleminde bize aslında en büyük fayda sağlayacak bitkisel ürün, bitkisel takviyemiz kudret narıdır. Bunun ister kapsül halini, gıda takviyesi halini, ister macun halini, ister yağ formunda olanını, ister zeytinyağlı halini fark etmez. Hani birçok çeşidi vardır kudret narının, kudret narı meyvesinin. Bu şekilde üretilen herhangi bir çeşidini ama yemeklerden önce almamız lazım. Az önce bahsetmiş olduğumuz bitkilerin çayları yemekten sonra içilirken, tüketilirken kudret narını saymış olduğum 4-5 çeşidinden herhangi birini hangisini kullanıyorsak kullanalım. Yemeklerden yarım saat önce ve günde iki kez tükettiğimiz müddetçe, yani sabah ve akşam olmak üzere yarım saat öncesinde yemeklerden bizim sürekli yaşayacağımız olan hazımsızlığı kökten bir şekilde çözeceği için hiçbir zaman hazımsızlık şikayetiyle karşılaşmamış oluruz.